Fırtınanın önündeki savrulan yaprak gibi savrulan nesil ve gençliğimizin, toplumumuzun bu savrulmalarının da aslında arka planında bunun yattığını düşünüyorum kardeşim. Nedir o? Yaşamaya mahkum edildiğimiz bu hayatı, hayat mücadelesini, hayat kavgasını anlamlandıran bir ideal, bir mananın olup olmaması. Vaka bu. Bizim de burada hadis-i nebevimizde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir teşvikte bulunuyor. Nereye dair? Mahşer gününe dair. Kıyamet gününe dair. Yani öğrenci okula kaydolur. En nihayetinde en mutlu olduğu günü nedir? Mezun olup beraatini aldığı gündür. Diplomasını aldığı gündür. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hayatın bir imtihan, bir okul ve okulun diplomasını alacağımız o günde diploma notlarımızı yükseltecek olan bir şeyi önümüze koyuyor. Bununla da biz müminlere ufkunuz mahşer olmalı. Kimin er, kimin bey olduğunun ortaya çıkacağı, herkesin hakikatinin zuhur edeceği o mahşer olmalı. Konuşurken, giderken, kabul ederken, reddederken her meselede ufkumuzun o olmasını salık veriyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.